Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle It Takes Two'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu tatile gideceğimiz için son videomuz olacak. Tatil boyunca e, It Takes Two ve kardeşimin çektiği yengeç videosu e, duracak, yengeç serisi. Tatilden sonra devam edeceğiz. Ama tatilde yine de biraz video atacağız.
yirmi gün sonra devam edeceğim ben videolarıma. Bu video nor- normal çektiğimiz videolardan biraz daha kısa olacak. Maalesef biraz kısa çekeceğiz. Başlıyoruz.
En son maymun boss'unda kalmıştık.
Hemen onu da geçelim. Bakın bu maymun boss'unda lazer hangi karakteri takip ediyorsa koşarak böyle yuva etrafta dönsün. Diğer karakter mavi, mavi açık bir tane buton var. Ona bassın. Oradan bir tane küre yükseliyor. Fark ettiyseniz mavi. O küreye lazeri denk getirmelisiniz ama bakın önüne geçmeyin, arkasına geçin. Boss'un canı gidiyor. Bunun aynısını şimdi erkek karakter yapacak ama ondan önce lazerler. Ah! İşte devam ediyoruz. Gene aynı şekilde ama bu sefer kız karakter yapıyor. Şimdi lazerler. Bu lazerlerden sonrakini anlayamamış olabilirsiniz. Vakti gelsin söyleyeceğim bu lazerlerden sonrakini. Bakın burada gene kız karakteri lazer takip ediyor ama bu seferkinde erkek karakter mavi butona bastığında çok daha yüksek bir tane ortaya çıkıyor. O yükseği nasıl atlatacağınızı soruyorsanız kız olan karakter ilk önce bu yerin arkasına geçsin ve sonra ortadan yukarı doğru çıksın. Ve bitti.
Tam bitmedi, bitmedi daha.
Boss daha bitmedi. Bu bölüm bitti. Boss'un bu bölümü bitti. Şimdi erkek olan karakter özel kemeri sayesinde büyüyüp uzay gemisini kaldırıyor. Kız olan karakter ise aşağıdaki lazer atan silahı kırıyor. Yani çıkartıyor. Şimdi bakın boss'un en sevdiğim bölümü burası. Roketler.
Burada ilk önce roketlerden kaçıyoruz. Roketlerin enerjisi, enerjisi bitince roketleri boss'a doğru sürüyoruz.
Ama bakın, o yönü aşağı yapınca yukarı, yukarı yapınca aşağı gidiyor roketler. Roketlerin kontrolünü böyle sağlayacaksınız. Ayrıca size eğlenceli bir şey göstereceğim. Deneyebilirsiniz. Bakın roketle böyle havaya uçtuğunuzda patlıyor. Ve ben bu şekilde maymun bosunun gemisine binmeye çalışıyorum. Ama binemedim. Binmişliğim de var tabii ki. Şimdi eğlenceyi boş veriyorum. Hayır, vuramadım. Benzin bitiyor, benzin bitiyor. Aha vurdum. Bu bölüm de bitmek üzere. Ah be. Abi vur onu. Hadi benzin bitmesin. Hayır. Son bir tane vursak yetecek ya. Heh, bitti.
Ama yine tam bitmedi boss.
Bölüm bitti. Şimdi burada erkek olan karakter açılan küçük kapaktan küçülerek içeri giriyor. Burada en zor iş kız karakterine düşüyor. Erkek olan karakter küçük bölümde o uzay gemisini kapatma butonuna giderken kız olan karakter boss'la savaşıyor. Kız olan karakterin işi bayağı zor ama. Hayır. Bu arada biliyor musunuz bilmiyorum. Hasar yedikten bir süre sonra canınız gene fulleniyor.
Abi biraz acele etsen.
Az kaldı.
Bir kez bile ölmeyeceğim. Hayır.
Ve burası da
Hayır, öldüm.
Şimdi burada kız olan karakter gemiyi sürecek. Erkek olan karakter maymuna vurmaya çalışacak.
Erkek olan karakter yanlışlıkla bir yere düşüyor burada. Ve maymun bosunun kuyruğuyla hareket ettirdiği bir vuruş sistemi buluyor. Bununla erkek olan karakter ateş ediyor. Abim söyledi, kız olan karakter de gemiyi sürüyor. Ve maymun bosunun son bölümü. Bu bölüm o kadar da zor değil. Maymun bosunu takip edip vurmak. Erkek olan karakter normalde komut vermeli sağ sol diye. Böyle bir şey var burada. Sağ sol diye komut vermeli erkek olan karakter kız olan karakterin bulması için.
Ama diğer ekrana bakarak da bulabilir.
Gördüm. Ve bu bölümü de bitirdik. Maymun bosu.
Rastgele ateş ederek vurdum. Sonuncusunu.
Tamam abi, bize ne?
Yanlışlıkla vurdum. Hikaye geçiyoruz.
Burada maalesef özelliklerimizi kaybettik. Ayakkabımızı ve ke- kemerimizi.
Ve geldik buraya. Eğer bilgisayardan değil de PlayStation'dan oynuyorsanız size hesabınızı kupa kazandırmanın bir yolunu biliyorum abi. Bir. Bakın bir kişi buraya biniyor. Diğer kişi üçgene basıp burayı tutuyor. Burayı geri doğru getirdiğinizde bakın. Bu iki yolun arasında O'ya basıp bırakın. Çemberin içinden geçiyor. Biz bu kupayı kazandık, o yüzden gelmedi. Bu şekilde bir kupa kazanabilirsiniz.
Evet, videonun kısa olacağını söylemiştik. Bu yüzden videoyu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha, görüşmek üzere, hoşçakalın.